Sayın seyirciler, koronavirüsün hayatımıza girmesiyle bazı farklı rahatsızlıklar da baş gösterdi. Onlardan biri de göz enfeksiyonları. Uzmanından konuyla ilgili uyarılar var.
Covid-19'la birlikte farklı klinik tablolarla, farklı hastalıklarla karşılaşabiliyoruz. Gözü de ne yazık ki koronavirüs etkileyebiliyor ve enfeksiyon oluşturabiliyor.
Yeni tip koronavirüsün en yaygın belirtileri arasında öksürük, ateş ve yorgunluk yer alıyor. Ancak uzmanlar salgının görme fonksiyonlarını olumsuz etkileyebileceğini de söylüyor.
Ne yazık ki gözümüzün sinir tabakasını, retina dediğimiz bölgeyi, hatta bazen gözümüzün hareketini sağlayan görme, göz kaslarımızın fonksiyonlarını olumsuz etkileyebiliyor koronavirüs. Bunlar da genelde 3 COVID hastasından bir tanesinde gözüküyor gibi söyleyebiliriz.
Covid-19'un göz sağlığına etkilerine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Göz Hastalıkları Bölümünden Doktor Yusuf Yıldırım, göz enfeksiyonlarındaki artışa dikkat çekti.
Toplumsal olarak son dönemlerde biraz daha bu tedbirleri birazcık daha gevşettik. Önümüzdeki süreçte ne yazık ki bu tip virüslere bağlı göz enfeksiyonları da muhtemelen artacak. Bununla birlikte yine tokalaşmaktan, sarılmaktan, öpüşmekten biraz uzak durmak sadece koronavirüse değil, diğer virüslerin gözümüzde veya bedenimizde oluşturacakları etkilere de önlem olacaktır diye düşünüyorum.
Salgın nedeniyle ihmal edilen kontrollerse daha büyük sağlık sorunlarına yol açabiliyor.
Koronadan dolayı doktora başvurma sayısı azaldı. Tabii bundan dolayı da özellikle katarak gibi, yine sarı nokta hastalığı gibi hastalıkların sıklığını arttığını fark ediyoruz biz. Bu bağlamda da insanlar tabii koronavirüs olmamak için evden çıkmadıklarından dolayı biraz aksamalar veya geç kalan tanılar olabiliyor.